Eray.
Ha.
Bir ara ben her Fenerbahçe kaybettiğinde senin postunu atıyordum Fenerli döv diye.
Oğlum şimdi yapamam ki ben takımıma böyle bir şey.
Oğlum nasıl ben?
Tamam Fenerli dövme şeyli dövmüyorsun abi.
Hayır oğlum, adam laf atıyor. Fenerli döv dediğinde Fenerli dövmüyorsun aslında.
Çabuk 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 çabuk. Eray. Döv.
Güzel oyun değildi. Oğlum eskilerden ne oynuyorduk chat biz?
Ben hep Çağlar Boyu Savaşı oynardım ya.
Aa şey Çağlar Boyu Savaş.
Aynen öyle.
Gir Çağlar Boyu Savaş.
Keşke Steam'e daha güzel. Bunun online yapılamaz mı ya?
Asiktir.
Keşke yapılsa değil mi?
Çalsak mı ya şey bunu?
İşte basit oyun da var.
Yapalım mı?
Yapalım bunu.
Biraz değiştirelim.
Tam bunu yapacak arkadaşlar bize ulaşsın hemen. Çok acil.
<laughs> Biz publisher. Fena sarar bu arada. Strateji oyunu sonuçta.
Eray şu an bütün tuşlara basıyor. Bak iki tane Clubman bir tane slingshot atacaksın bak. İki club bir slingshot.
Eğer adam dinozor atarsa ultini kullan. Bunun makarası buydu.
Oğlum şu müzik lan.
Lan mal!
Sakin sakin.
Bundan da sıkıldım.
Allah Allah.
Sürücü kursu.
<laughs> Çizgi geçtin.
Ne alaka ya?
Oy. Lan.
Asiktir.
Eray vitesi üç alacağını biri alıyor.
Geri geri.
Abi Haydar Park. Vay amına.
Oğlum sizin Snape'le Luno'yu oynatsana bunu Eray.
Oğlum çok güzel bir oyun bu ya.
Oy sıfır geçti gördün mü Dızcı?
Maganda ya. Tam maganda ya. Oo çarptı. Hata.
Çıktım oyundan.
Çarptı.
Elendin.
Çarptı.
İn canım arabadan.
Takla attı yine. Gerçek hayat.
Bok gibi oyun. O ne? Ömüş abi. Oğlum bu oyunlar daha güzel chat oynadığımız oyunlardan.
Oğlum Earn to Die vardı bir ara.
Clash of Tanks mı? Para atılıyor mu? Ana.
Oğlum aynısı lan bu. Tam ekran yapsana. Bunu da kötü oynuyor.
E, ana kule aktivasyonu yapıldı.
Bunu da kötü yapıyor.
Bu da kötü oyun ya.
Neye girdin? Tam bir şeyler anlatman lazım şu an.
<laughs>
Ben mouse oynanıyorum diye baktım. Amına kodum dızcısı.
Yani var ya bunun neyse.
Tamam. Şu an bir şeyler anlatman lazım Eray.
Hayır, Subway Surf'te artık o yok.
Ne harfini aldı?
Sıkıcı.
Lan.
Ya chat istedim. Ben oyunumu buldum.
Bak ben sana atacağım bir tane oyun. Hazır mısın?
Mükemmel oyun.
Bana tavuğu sorma ama aklına ne takılıyorsa hiç çekinmeden, hiç efendime utanmadan, sıkılmadan derdin neyse bana sor.
Tamam.
Ben de sana olur veya olmaz. Gider veya gitmez. Tutar veya tutmaz. Bir cevap veririm. Tamam mı arkadaşım? Şimdi sorunu bekliyorum. Buyur yaz bakalım. Bunu bilemem. Bunu bilemem. Yani bu konuda sana hiçbir şey söyleyemem.
As ya.
Çünkü benim uzak olduğum bir konu.
Şey desene. Ee, Kangal Studio çok kazancı.
Bir dakika dur. Bir dakika.
Hadi oğlum. Ben hissederim arkadaş. Temiz kalpli insanım. Sen de benim gibi temiz kalplisin. Klavyeye dokunuşundan belli. O yüzden bu iş olacak.
Teşekkür ederim.
Bu iş olacak.
Evet. Ne evet ve hayır ya?
Bunu sorma.
Oğlum Alo. Evet veya hayır ol. Ya cevabı evet veya hayır olacak sorduğun sorunun.
Tamam.
Evet hayır sorusu soracaksın.
Hadi oğlum.
Minik mi? Yok evet hayır ne sorsak ya.
Minik mal mı yaz mesela?
Hobbit cüce mi?
Başka konulara odaklan ya. Başka konulara odaklan. Bir bu konu mu kaldı? Başka konulara bak. Başka problem bul. Dön. Başka nerede problem var? Ara. Başka bir şeye odaklan ya.
E cevap verme kanka ya.
Aha.
En iyi yayıncı Eray mı?
Bırak. Başka çaba sarf etme.
Aa.
Hey!
Lan Eray ne diyor?
Bak beni bağırttırıyorsun, gördün mü internet ortamında?
Bak.
Boşuna çaba sarf etme.
En iyi yayıncı Elraen mi?
Ne diyor lan?
Şimdi bak bu konuda inadı bırak arkadaşım. Bırak inadı.
<laughs>
Ne diye inat yapacaksın ya? Bırak herkes yoluna gitsin. Bırak inadı.
<laughs> Tamam, ne soralım? Ee, ne sorak buna ya?
Kangal Studio çok iyi bir şirket mi?
Hadi oğlum.
Ya bunu sormayalım şimdi chat.
Yo yo Eray hayır. <chuckles>
Sen beni neden bekletiyorsun lan?
Minik mal mı yazsana bir.
Beni neden bekletiyorsun? Bak. Her şey senin elinde. Herkes kendi tuttuğunu koparırmış. Hepinizin tuttuğu altın olsun. Ama vallahi artık ne kadar elinde bulunduracaksın, ne yapacaksın orasına sen karar ver.
Ya ne anlatıyor Recep abi ya?
Ama her şey senin elinde.
Akınatör kolay oğlum, o onunla bir şey, şey değil o. Son soruyu soruyor, soruyorum.
Şimdi bak bu konuda inadı bırak arkadaşım.
Ya siktir git ya abi.
Bırak inadı.
Kanka cevaplamıyor ki ya.
Bırak ya.
Ne diye inat yapacaksın ya?
Recep abi yok eyvallah.
Bırak herkes yoluna gitsin. Bırak inadı.
Yo eyvallah.
Eray, harbi Akinator girsene.
Akınatör kolay kolay.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Ama hiç kimsenin gerçekten bilemeyeceği birini yapalım.
Yok buluyor.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin...
Sus. Ne tutalım?
Abi mikrofona söylersen eğer anlıyorlarmış.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Ya siktir git hadi ya. Onları bilmiyor, kötü şeyleri bilmiyor ya.
Pirinç pilavı.
E benim amı.
Ne amına koyayım ya?
Oğlum bu kendini falan bilmiyor, bu şey eşya meşya biliyor bu.
Tamam. Kalem tut.
Monitör diyelim abi.
Monitör.
Monitör.
Hayır. Evet. Hayır. Hayır.
Hayır.
Sık. <laughs>
Hmm.
Sapı var değil mi aslında? Ucu var monitörün.
Monitörün sa- Emin değilim de.
Sen düşün düşün. Otur, otur. Ha. Sen rahat.
Sapı var ya, ayağı var.
Yani bulunabilir.
Evet.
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 Nasıl hayır?
Hayır.
Kırılma.
Evet.
Evet.
Yani kullanılabilir.
Emin değilim.
Hayır.
Çok orta yollu.
Var. Kolay buldu, bildi bu arada bunu. Emin değilim, asılabilir.
Yani
Hayır. Evet. Evet.
Bak.
Evet.
Bak.
Var mı kolu?
Yok.
Yok.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bildi orospu çocuğu ya.
Siktir lan!
Siktir bilemedi.
Bilemedi, bilemedi, bilemedi.
Aptal.
Bilemedi, mal. Salak.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar
Siktir git.
Mal.
zor sordun ya. Hayır anlamıyorum, çok mu çay
Mal amına koyayım.
ne, ap, bu ne? Aptallık testi. Bu ne lan?
on bir. İşte. on.
Önce toplama yapılmıyor muydu lan?
Fark etmiyor.
Gerçi doğru, toplama çıkarmada fark etmiyor değil mi?
<laughs>
beş. Ha beş galiba.
Ha?
Asiktir.
E ben kırmızı yazana tıkla. Kırmızı yazıyor.
Bu adam bambaşka.
<laughs>
Sen niye ona tıklıyorsun ya?
Yeşil rengi ben görmüyorum ki.
Yazını görmüyor musun şu an?
<laughs>
Ne yapıyorsun lan?
Te- Teste gerek kalmadı amına koyayım. <laughs>
Sıkıldım ya.
Testi çözme zaten gerek kalmadı.
Beyler bu adam ya büyük R P'ci ya da büyük... <laughs>
Ya abi çok merak ettim.
Ben bunu bulamam ya.
Sıkıldım yine ya. Kaça kadar soruyordu bu?
otuz muydu o?
otuz. otuz otuz.
Ya bu adam orospu çocuğu.
Son yazısını tık.
Güzel.
<laughs> Aptallık var.
Aptallık var.
Var. Doğru, ben inkar ettim bu zamana kadar.
Ya helal olsun. Bir ufak var ama.
Aptal Eray. Aşk testi.
Ok de.
Eyvah. Tüm bilgilerim bitti abi sen.
Bu ne ya?
Bu ne ya?
Lan! O Eray
Aa!
Oy.
<laughs>
Vay, bu ne?
Aşkım.
Açkım kim ya?
Bel Aa.
Evet.
<chuckles>
Belliydi ama.
Siktir.
Belliydi.
Belliydi ama.
Belliydi.
Olaya bak yani, bak site bile çözmüş amına koyayım. Tamam. Güzel oyun. Beğendim bunu da. Bu ne ya?
Merhaba, ben akıllı arısı.
Bu ne lan?
Bu oyunda sen aklından bir nesne tutacaksın ve ben sana sorular sorarak aklından tuttuğun nesnenin ne olduğunu bilmeye
Tamam, monitörü tutsana yine.
Odaklandım kaldım lan.
Kanka bir şey söyleyebilir miyim ben?
He.
Efendim.
Ben bu sınavlar zor. Ben bu yüzden okulu bıraktım.
Abi okumaya gerek yok. Ne yapacaksın okuyup ya?
Bilemeyenin kafasına vuruyor muyuz?
Nereden vuruyor? Yumruk mu atacağım monitöre?
Tamam.
Bunlar zor tabii chat.
Sanki hiç atmadın.
Bu ne lan?
Marshall. Heh.
Etiyopya. Kopya verdiymiş. Ee, Iceland.
Iceland. Estonya.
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 Bonabilir.
Venezuela. Guyana.
Ay, ilk defa
Ee, Et
Etiyopya.
gördüm.
Değil mi lan?
Nasıl bildim bunu?
Guyana mı? Sen Guyana'yı nereden
Belize.
Bu kim o?
biliyorsun ya?
Bu kim? Bu,
Belize'yi nereden biliyorsun?
Burciya.
Bunu bilirsin. Hadi bunu da bil.
Ana mı la? Yok.
Hadi bunu da bil.
bu ne lan? Bu nasıl bayrak?
Hadi bil.
Aa.
Bilir. Bilir bunu bilir.
United Arab Emirates.
Senegal.
Ha aynen değil mi?
Eray.
Uganda değil.
Vietnam. Değilmiş.
Aa of kahve. Kopya yanlış veriyor ya bir de.
Kahve var ya, yarrak gibi oynuyorsun sen bu oyunlara ha.
Oğlum ben bilerek dedim amına koyayım, salak mısınız?
Oğlum bu site en güzeliymiş.
İyiymiş lan bu site.
Daha ne vardı chat ya? Oğlum Noel Baba dövme oyunu yok muydu?
Vardı.
O burada değildi galiba ya.
Nasıl?
Ya ne oynuyorsun ya?
Hadi bakalım başlıyor ameliyatımız.
Aman ben bakamam ya.
Ne yapıyorsun lan?
Abla sen boka falan mı bulaştın? Bu ne ya? Ya.
İyi iyi. Bir kötü oldum.
Ana.
Tampon açıyoruz.
Bu ne?
Açma açma.
Seni böyle matkapla dersem ya.
Kanka böyle mi yapıyorsunuz ya? Ya bu ya böyle mi oluyor?
Bılık mı?
Aynen böyle yapıyoruz.
Kim yapıyor böyle ya?
<laughs> Biz böyle yapıyoruz bu ne?
Böyle mi oluyor? <laughs> Ah.
Ulan kızın dizi değil mi lan orası? Kalbine nasıl geldik? Perikardiyum.
Ya adamın nasıl terbiyesiz.
Ulan vücutta böyle delikler hazır mı?
Hazır hazır.
Kalbi tıkanmış.
Aa.
Pıhtı yapmış.
Bak ne
Yeni damar mı taktık, ne yaptık?
Monte ettik galiba.
Ne oldu, yaptık mı?
Ama elin alışık ha, senden doktor olur gibi.
Eyvallah. Bak. Geri atıyor kalbi.
Aa çalıştı.
Bak bitti. Kapat şunu, uyuz oldum ya.
Da- a- Adam öldü ölecek şey yapıyoruz. Arkada.
Diyeceğim.
Oğlum doktor olsaymışsın.
Yaptım harbi. Müzik de lazım ama chat. Pencere kapatıyor sanki amına.
Bu dikişler ne kadar sağlammış ya. Kalbimi unuttuk.
Hani kalp ameliyatı on saat falandı?
Demire vurdu. Bak Eray'a bir dakikada halletti.
Eray bundan sonra sen mi yapsan?
Ben yaparım.
Alalım seni ameliyathaneye.
Teşekkür ederim. Basit. Oğlum var ya artık bence oyunları burada oynayak ya.
Buraya online lazım.
Ananı sikiyim.
İyi. Güzel olmuş la.
Peki.
Ananı sikiyim.
Aha.
Nasıl maymunsun sen ya?
Enti enti. Açı vereyim dedim oradan şey yapayım diye.
Evet, evet.
Orospu çocuğu bot.
Kalp kalp oyunu.
Eraycan küfür yok Eraycan. Eray sizin bahçeye bir tane tenis masası alalım mı böyle?
Alalım ya.
Gel seni sikeyim orada bir masa tenisinde.
Oğlum ben çıkamıyorum chat buradan.
Bütün oyunlara da girdin ya.
Hobo ne? O da mı oyunda hızlıca?
Wow. Dünyanın en güzel oyunlarından birisidir.
Hobo Sanalika gibi bir oyun değil miydi ya?
Ee, evet ya- yok değil. Hayır hayır.
Yo yo bu bu kusup sıçıyorsun.
Ha tamam tamam.
Ha!
Alıyorsun. Böyle bir şey yok.
Bir tam ekran alabilir miyiz? Vursana abi.
Ne yapıyorsun lan? Vursana oğlum.
Oğlum bu neyle vuracağım? Ha? O anayın amı.
Kombalar oluyordu ya.
Diyordu bir şey yapıyordu gidiyordu.
Hep. Oha, A, A, S. Ne kadar pisliksin sen ya.
Uhu.
O. Neyse ya.
Boss mu geliyor?
Hadi bakalım. <laughs> İşte combo neydi acaba ya?
Abi gelmedi galiba.
O lazım o.
Çalmayın lan hesabımı. Ne zaman geliyor boss?
O.
Aha geldi.
A, S.
Yok geri gitmiş.
Gerçekten.
Oğlum çok güzel.
Yolda böyle birisi mikrofon kötü olur yani.
Oğlum boss neden geliyor ya? Oğlum geğirmem geldi ha.
Aa, ot içiyorlar.
Tamam bu son, daha oynamam. Ya sabaha kadar sim döveceğim amına koyayım, yeter ya. Yayına bak amına, iki bin ona geri döndük ya.
Sarmıştı lan.
Yeter.
Sadece oldu.
Mükemmel değil mi?
Of ya.
Oğlum hadi oyun oyun ya.
Ne oynayacağız?
Ne oynayalım?
Emir Bey geldi.
Bu ne?
Canım.
Su alıp geliyorum chat, ne istiyorsa söyle, oyun oynayalım hadi.